Evet, bugün ayakta öldüren Myers ile oynayacağım. Size hemen eklentilerimi ve avantajlarımı anlatayım. İlk eklentim bu karanlık benliğin 3'e geçtiğimizde öldürme yeteneği açıyor. Yani vurduğumuzda öldüreceğiz. Ama karanlık benliği 3'e ulaşmak için %200 daha fazla kötülük miktarı gerekiyor. Yani daha fazla sürecek. Bir de hareket hızımızı yavaşlatıyor. Bu da karanlık benliğe ulaşmak için %200 daha fazla arttırıyor. Ve karanlık benlik 3'e sınırsızlık sağlıyor. Yani %400 daha fazla uzun sürecek ama hem sınırsız olarak sürecek hem de bulduğumuzu öldürebileceğiz. Bu avantaj oyun başladığında bana en uzak 3 jeneratör 120 saniye boyunca kapatılıyor. Ama bu birini yere düşürdüğümüzde engelleniyor. Yani geri açılıyor. Bu da bir jeneratör bittikten sonra başka en yüksek ilerlemeye sahip jeneratör 30 saniye boyunca kapatılıyor. Yani bu ikisini jenleri tutmak için kullanacağız. Yemeğinle oyna. Bu saplantıyla herhangi bir kovalamacaya girdiğimizde, yani bir kovalamacaya girdiğimizde ve kovalamaca bittikten sonra, yani vurmadığımızda bir nişan kazanıyoruz. Yani en fazla 3 nişan alıyor. Bu nişanda hareket hızımızı %5 arttırıyor. Yani saplantıya hiç vurmayacağız ya da başkasına da hiç vurmayacağız. Saplantıyla kovalamacaya gireceğiz. Ve 3 nişan yapacağız. Böyle de 3'e geçtiğimiz zaman yavaşladığımızı engelliyor. Daha hızlı gideceğiz hatta üstüne. Lehimci bu bir jeneratör %70 tamir edildiğinde 16 saniye boyunca tespit edilemez durum etkisine giriyoruz. Yani şimdi bir jeneratör %70 tamir edildikten sonra %70 tamir edilecek. Ben de seviye 3 olduğum zaman ya da normal seviye 3'e geçmek için stalk atacağım zaman hemen yanına gideceğim, stalk atacağım. Beni fark etmeyecektir. O yüzden lehimci alıyorum. Güzel gideceğini düşünüyorum. Adak olarak da Macmillan atacağım. Macmillan'da güzel yerler var. Belki bir tane kısmı var. Orada 3 yeni savunup öyle kazanabiliriz. O zaman hemen maçımıza başlayalım. Evet, maçımız başladı. Bu map gelmiş. Bu map'i güzel idare eder. Aa, birini gördüm zaten. Şurada birileri yok. Şuraya doğru gideyim. Böyle bonk. Saplantı değil. Tamam, şu arkamda da biri var. Tam bayağı stokladık bunu. Tamam, bu adamla artık işimiz kalmadı. Bayağı stokladık çünkü. Şu üstte yapacaklar. Şuraya yapıyor olabilirler. Aynen, orada biri var. İyi, daha bir can bitmeden bayağı stokladık birini. Tamam, bunu gitsin bu. Çünkü yemeğinle oyna işimize yarayacak. Şu üsttekini yapıyor büyük ihtimalle diğer adam. O yüzden üste çıkacağım.
Şuna vuralım çünkü iyileşmekte de vakit kaybeder en azından. Bayağı stokladık yine. Bayağı yarısına geldi. Stoklayalım şuradan. Bu bitmiş. Şuradan stokluyorum. Güzel. Şuraya gidip stoklayabilirim bayağı çünkü ses vermiyorum hiç. Şuradan stok stok stok. Andepar. Aa, burada bir daha var. Yok muydu? Bana mı öyle geldi? Şurada bir daha var gibiydi. Belki gittim sanar. Şurada bekleyelim. Buradaymış oğlum adam. Devir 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 devir. Tamam. Çok az kaldı. Şunu stoklamam lazım artık. Aa! Adam stalk'ı bitmiş. Bitti sandım. Ya lehimci de yandı. O jen bitmez inşallah. Benim diğerini bulmam lazım. Ya. Çok kötü oldu bu. Hah, tam geçtim sonunda. Çok kötü oldu. Diğer adam nerede ya? Şunu kıralım. Şunu da vuracağım bir tane. Cem bayağı ilerledi çünkü. Olsun. O kısımdaki bütün jenler bitti. O yüzden şimdilik jenler sıkışıyor gibi. Orada biri var. Görmediğimi sansın. Şöyle gidip. Ah, tamam. Bir mori. Hadi hadi, 4 kill geliyor. 4 kill geliyor. Sabahtan beri ben bunu görmedim ya. Hiç stoklamadım galiba bunda. Şurada biri geçiyordu az önce. Evet. Burada da Wong var. Vurmaya gerek yok zaten. Jen çok yüksek değil. Aa, ah ah.
Şu diğer fengi de hiç göremedim ha. Neyse bırakıyorum bunu. Sheryl onu yapıyor. Tamam, şuna vuralım. Bunu üçü de burada, tamam. Güzel, şuna vuralım bir ilk önce. Şuralarda falan olabilir mi? Evet, burada biri varmış. Aa, takıldı ya, keşke üstüne doğru gitseydim. Güzel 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 güzel. Burada da saldık bayağı da. Kötü oldu. Dolaba giremeseydi iyiydi. Bunu yapan az bir şey vardı. O da Devon dokunmuştu galiba. Cheryl. Aslında gidebilirim ya. Orada zaten bir tek pencere var. Dolaplar var. Daha o tarafa gidiyorum. Tamam, bırakacağım bunu. Buna bir dokunmuş. Aa, takıldı. Neyse. Şey diye. Erişmeyecek diye oradan atlayacak diye vurdum ama sıkıntı yok ya, bir şey olmaz. Hatta tam ortasını alıyor. Yani bunu almaları için hem jenleri tutacağım. O Lemci yendi. Oha, ne ara yaptınız hocanı ya? Bak inşallah görmezsin. Bir tık şöyle gideyim. Ya nereden gördün? Ah, bunu da öldürdüm. Çok güzel. Göremedi göremedi. Çok güzel. 2 kill. Hadi 3 kill geliyor. Şunu. Bu kancadakini almayacak. Kancadaki zaten salıyor. Bunu düşürmem lazım. Üste çıktı değil mi ya? Görmedim orada. Güzel. Ben bunu burada yakalarım. Dead Hard attı lan. Çık, bırakmam ki. Çıksın. Daha şey olacak büyük. Aynen. Neyse, 2 kill kafi. Şunu asalım. Aha.
Kapıyı kapat. Adamı öldürmeye çalışacağım şu sağ dakikada da en azından 3 kill almış oluruz. Oo. Tamam, <laughs> adam saldı sana. 3 mori geldi. Güzel güzel. 3 kill aldık en azından maç sonu. Güzel de en azından 4 kill aldık yani. O da güzel. GG yazalım şuraya. 3C yazdık. Neyse bir şey olmaz. Avantajlarını güzel almışlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.